Tüp bebek tedavisi kadından yumurta, erkekten de sperm aldığımızda bunların dış ortamda birleştirilmesi ve kadının rahmine transferinden oluşur. Dört aşaması vardır. İlk aşama kadında yumurta geliştirmektir. Bir on on iki günlük süren bu dönem içerisinde kadına belli ilaçları veririz. Ara ara takibini yaparız. Yumurtaların gelişimine bakarız, sayılarına bakarız. Çünkü buradaki amaç daha fazla sayıda yumurta elde etmektir. Kadının doğal döngüsünde bir yumurta gelişirken biz verdiğimiz bu ilaçlarla yumurtaların optimal olarak dokuz ila on beş arasında olmasını isteriz. Genel anestezi altında yumurtaları toplarız ki bu da ikinci aşamadır. Burada kadın hiçbir şey hissetmez, en ufak bir ağrı duymaz çünkü uyuyor olacaktır. Yumurtaları topladıktan sonra üçüncü aşamaya geçeriz. Bu bizim laboratuvar aşamamızdır. Yumurtayla spermi birleştiririz. Genellikle I C S I yaparız, yani intrasitoplazmik sperm enjeksiyonu. Bu işlemi yaparken her bir yumurtanın içerisine bir tane sperm enjekte edilir. Ertesi gün bu yumurtaların döllenip döllenmediğine bakarız. Tabii ki yumurtanın içerisine spermi enjekte etmemiz bunların kesinlikle dölleneceği anlamına gelmez. Çünkü döllenme sadece spermin yumurtanın içine girmesi değil, onun dışında farklı gelişim aşamaları olan biyolojik bir süreçtir. Ertesi gün kontrol ettiğimizde döllenen yumurtaların da embriyo olarak gelişmesi lazım. Her gün yaklaşık olarak embriyo içerisindeki hücre sayısının ikiye katlanması gerekir ve sonuçta dört beş günlük embriyoların takibinden sonra oluşan embriyolar içerisinden en iyi olanlarından bir ya da iki tanesini alıp kadının rahmine yerleştiririz ki buna embriyo transferi diyoruz. Bu da bizim dördüncü aşamamız. Embriyo transferi hızlı ve sorunsuz olursa başarı şansı da o kadar artacaktır. Transferden sonra da bir yaklaşık olarak dokuz ila on iki gün sonra embriyo transferinin zamanına bağlı olarak bu değişebilir. Gebelik testiyle hastamızın hamile kalıp kalmadığını anlarız. Embriyo transferi yaptıktan sonra hamilelik testine kadar geçen dönemde hastalarımızın da dikkat etmesi gereken bazı durumlar oluyor. Kesinlikle gündelik hayatlarında büyük değişiklikler istemiyoruz. Tek istediğimiz aşırı yorulmamaları, ilaçlarını düzgün zamanda kullanmaları.